Merhaba arkadaşlar. Katil Kim'in 4. bölümüyle sizlerleyim. 4 bölüm uzadı ama hala benim kanal abonem 7. Siz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hemen Katil Kim'e girelim. Bu arada arkadaşlar hemen 10 abone olmalıyız. Çünkü Pet Simulator X'te çok iyi para kastım ve sizlerle harcamak istiyorum. Trade'ler yapmak istiyorum. O yüzden hemen 2 saniyenizi bile almayacak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi Murder Mystery 2. Ben katil kim diyordum ama gerçek adı Murder Mystery 2'ymiş. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazarsanız ben de okurum ve hangi oyunu oynamamı isterseniz ben de o oyuna girer ve oynarım. Bu videoya 5 abone gelirse 5. bölümü gelecek. Bu arada Korku Asansörü'nün de 5. bölümü çok yakında geliyor. Uzun süredir Korku Asansörü de çekmiyorum. Çekeceğim birkaç gün sonra. Veya bugünlerde falan. Masum mu? Masum ya. Ben kaçabilir miyim? Teşekkür. Kaç kaç kaç. Bilmiyorum kim katil. Selamünaleyküm, katil misin? Bak senle biz aynı elbise giymişiz değil mi? Ben var mıyım lan burada? Ölü müyüm? Bakalım. Lan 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 lan. Lan satayım. Bu mu katil? Hayır. Hayır. Belliydi bence ya. <laughs> Bu katil ya. Değil mi? Yok şu katil. Nerede? Ha bu. Ayakkabı. <sighs> Ha. Bu kesin birinci olur bu arada. Kaç kişi kaldı? Bir. İki kişi kaldı. Aha bir. Bu nerede ki? Lan nerede bu? Oğlum çok iyi saklanmış. Benim ölüm var mı burada?
Benim ölümün olduğu yer mi pek bilmiyorum. Ben de saklanacaktım ama zaman olmadı ya. Burada mı? Burada herhalde. Bilmiyorum nerede. Pek hatırlamadım. Bence masumlar kazandı. Bu adam bunu bulması için bence 40 fırın ekmek yemesi lazım ya. Oğlum girmediği yer kalmadı adamın ya. Bence burada mı? Aa, orada orada. Ya buldu ya. Öldüremiyor lan. Orada ama. Ah. Katil kazandı ya. Ölümün olduğu yere saklanmış. Benim ölüm ne arıyor orada acaba? Şerif bizim keltoşmuş. Keltoş kim lan? Allah'ım ben şimdi gideyim. Hani bunlarda da bir sır var ya. Bu ikinci yer almışsam öyle öldüler. Ben şimdi bunu sana söylüyorum, anlıyor musun? Boğuluyorum. Çekilin lan. Abi hadi. Ya mutlu olamıyorum yani. Şimdi bu kapıdan geçmiyor mu? Aha boku yedik. Aha sıçtı. Aha ışıklar gitti. Aha sıçtı. Lan bu da açılmıyor. Hangi kapıdan girebiliyoruz efendim? Bu cam çıkılıyor mu buradan? Olmuyor. Ah. Bu da nasıl çıkıyor? Bir şeyden kapıdan çıktım diyelim, öldüm. Ah. Ah. Katili gördüm. Katili gördüm. Kapı arkası. Saklandım. Aha.
Lan yapma yapma. Biraderim yapma ya. Bak sen de garibansın, ben de garibanım. Niye yapıyorsun böyle be kardeşim? Niye böyle yapıyorsun be kardeşim? Öldürdün ha, çok güzel. Ha. Eline ne geçti? Eline ne geçti be şimdi? Ha, bunu niye öldürmedi? Oha. Lan adam nerede? Adam duvar arkası kaçtı. Abi. Ben oradaydım. En son geldiğim yerde ölüyorsun derler. Bak öldük işte. Kaç kişi kaldı? Bir bu. Bunu saymayalım. Aa, bir kişi. Zaten bunu öldüremezler. Ama şerif varsa öldürürler. Hadi. Bulamaz ki. Buldu. Bulamaz demeyeceğim bir daha. Allah belanı. Bu da salak yani. Şimdi o taraftan gitmiyorum. Ben de sayan döndüm abi ya. Oğlum o taraftaymış. O taraftaymış. O taraftaymış. Masumlar kazandı. Da bu benim neyime yarayacak? Ben niye buradayım? Oğlum ben niye burada doğdum ya? Ya birader ya. Hospital. Hastaneye gidelim. Oğlum gene işte hastaneye gidelim. Ben hastane istiyorum. Asla hadi.
Abi %9 oranıyla murder olmanız mümkün. Ama olamadık. Mümkün değil demek ki. Beyinsiz bunlar. Hep böyle diyorlar bak. Ben buraya saklanacağım. Arkamda az önceki oyunun katili var. Ama o katil mi bilmiyorum. İki defa katil olunmaz yani. Şansın sıfırlanıyor diye biliyorum. Ne yapıyorsunuz? Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle saklanacağım. Bu son oyunum. Çünkü çok iyisin. Nasip ama. Galiba olacak tamam. Katil mi? Katil herhalde gördüm de. Abi. Kaç kişi kaldı ölmeyen çok merak ediyorum şu an. Katil mi acaba? Oğlum herkesten tırsıyorum. Son oyunda bu kadar ilerledik. Bu katil. Bu katil. Oğlum buraya tek bir kişi geldi. Şuradan baktı kaçtı. Ötme. Belli ediyor yerimi ya. Ne? 600 oğlum. <laughs> Bence kazandım. Masumlar mı kazandı yoksa? Kaç kişi kaldı onu bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemem. Burası 1000 mi olacak şimdi?
Hadi bakalım. Ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz bu bro? O. Benim kaç elmas? Kazandık. Şerif öldürdü be. Öldü be. Yes. İlk defa kazandım. Bu arada arkadaşlar 7 6 5 sayıyoruz artık. Veya 5 6 7 5. 6 ve 7. Az önce yanıma gelen bu ve Şerif yok. O başkaydı. Şerif. Neyse, videomuz burada bitti. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Neyse, görüşürüz.